Merhaba, hoş geldiniz. MediaMarkt üzerinden satın almış olduğum laptopu sizinle paylaşmak istiyorum. Bu serimizde biliyorsunuz kutu açılımı yapıyoruz. Acer marka laptop aldım. Biraz e, bildiğim kadarıyla size özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Kaça aldığımı söylemek istiyorum. Şu anda kutuyu sizinle birlikte açıyorum çocuklar. Şöyle korunaklı poşetler falan çıktı içinden, böyle havalı poşetler. Gayet korunaklı bir kolinin içindeydi laptop. Şu ana koliyi şuradan bir alalım. Şu laptopumuzu bir çıkartalım. Şu irsaliyesi. Şöyle bakın göstereyim çocuklar. Nitro beş Acer. Acer Fransız malı. Şurada da barkod numarası falan yazıyor. Şurada adres bilgilerim yazıyor sanırım. Şu kısımdan kolimi açmak istiyorum. Taşınması kolay olsun diye şöyle bir plastik bir aksam koymuşlar. Evet, bu paketin içinde bir şey kalmadı. Şu kamerada görebiliyorsunuz inşallah. Bu laptopun bataryası ve kablosuyla birlikte şu küçük paketin içinden çıktı. Dediğim gibi oldukça korunaklı bir paketin içindeydi laptop. Şöyle ayrıca bir sağına soluna sünger koymuşlar, sağ olsunlar. Şöyle güzel de bir örtüsü var. Siyah bir örtüsü mevcut. Şöyle örtüden çıkartalım abi. Heh. Yine paketin içinden şöyle kullanma talimatı gibi bir evraklar çıktı. Sanırım garanti belgesi de içinde. Şu örtümüzü de bırakalım. Şimdi asıl laptopumuza gelelim. Laptopumuzun tasarımı şu şekilde çocuklar. Şöyle gayet hoş, güzel bir tasarımı mevcut. Acer Nitro. Altına da şöyle bakabiliriz.
Şöyle ekranı açtığımızda yine şöyle klavye toz olmaması için sanırım bir örtü gibi bir şey çıktı. Bir bez parçası gibi bir şey çıktı. Evet. Laptopumuzun tasarımı bu şekilde çocuklar. Bilmiyorum rahat görebiliyor musunuz? Tabii siz beni yüzümü göremiyorsunuz ama burada önemli olan ben değilim. Almış olduğum ürün. Şimdi laptopumuzun özelliklerine bakacak olursak Intel Core Duo işlemcisi var. i yedi on birinci nesil. Nvidia GeForce R T X otuz elli dört gigabayt bir ekran kartına sahip. E, monitörün özelliği yüz kırk dört M H Z, on altı gigabayt D D R dört bir RAM'e sahip. Bu laptop çünkü e, gelişmiş yazılım e, programlarında kullanacak. O yüzden kesenin ağzını iyice açtım ve bu laptopu ne kadara aldık? Peşin fiyatı yirmi üç bin lira çocuklar. Yani MediaMarkt üzerinden satın aldım. Dilerseniz. Ben yirmi üç bine satın almıştım ama sanırım, e, sanırım bin lira bir fark geldi. E, üzerine yılbaşına kadar, hatta seçime kadar daha da artacağına inanıyorum. Belki yaza kadar sanırım bir yirmi sekiz yirmi dokuz bin lira olabilir. Gerçekten çok kaliteli bir laptop. E, kullanışlı bir tasarımı mevcut. Windows on bir orijinal işletim sistemine sahip. Ee, başka X firmalarda e, hani birkaç bin lira düşüğünü alabiliyorsunuz, bulabiliyorsunuz, bulabilirsiniz. Fakat e, içinde Windows on bir orijinal işletim sistemi yok. Bunda Windows on bir orijinal işletim sistemi mevcut aynı zamanda. Şurada bakın, benim ilk laptopum da Acer'dır. Fransız malı. on beş yıldır kullanıyorum. Hala ite kaka. <laughs> Gerçi yakında bunu emekliye ayıracağım artık. Vakti geldi. Dedim ya on beş yıl oldu ben bu laptopu alalı. Ee, ama Acer markasından ben son derece bilmiyorum, memnun kaldım. Yani gelişmiş e, hani yazılımları çalıştırmak için dedim ya aldık biz bu e, notebook'u ama oyunlar için de gayet güzel performans alabilirsiniz. Şimdi sıra laptopumuzu çalıştırmaya geldi. Şu adaptörünü çıkartalım. Şuraya takalım abi. Şu bağlantımızı kuralım.
Şimdi adaptörümüzü taktık. Evet, şuraya elektrik geldi bakın. Adaptörü takınca. Şimdi power tuşuna basalım. Şu anda notebook'umuz açılmak üzere. Klavyesi de çok tatlı değil mi? Kırmızı kırmızı. Şuna bak. Gayet hoş, güzel bir tasarım var gerçekten. Albenisi yüksek bir laptop. Windows on birimiz açılıyor. Artık bunun kurulumunu daha sonra yaparız çocuklar. Notebook hakkında söyleyebileceklerim bunlar. Ben e, hani satın almış olduğum sitenin linkini e, YouTube yorumlar kısmında vereceğim. E, dileyen e, bakabilir, araştırmasını yapabilir. Dileyen o site üzerinden yine, yani şu anda özelliklerine göre piyasada alabileceğiniz en iyi laptop diyebilirim gerçekten. Evet, kutu açılımımız bu kadardı. Söyleyebileceklerim bunlar. YouTube yorumlar kısmında bana sormak istediğiniz şeyler olursa elbet YouTube'dan bana ulaşabilirsiniz. Başka bir kutu açılımında görüşmek üzere, şimdilik hoşça kalın. Beni izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Bay bay.